Bugün atımızdan bir kere tur atalım dedik şöyle. Gelin beraber atalım hadi. Köylü olmak böyle bir şey. Hadi yok. Köyde yaşamak böyle bir şey arkadaşlar. Tavuklarımız, keçilerimiz, atlarımız. Eskiden eşyalar olsun, her şey olsun atlarla gider gelirmiş. Atı tutarken ne çok gevşek bırakacaksın, ne çok sert tutacaksın. Elimiz atla gidip gelecek. İpimiz, urganımız. Şimdiki gençler geme alışmış. Gemle, gemden hayvan şey olmaz. Ağaç dibinden uzak duracağız. Yoksa hayvanlar ağaca vurur, çarpar. Çektik mi döner. Çektin bir tarafa, kendi zaten döner. Ötekini gevşek bırakacaksın. İp olmadı mı? İp olmadı mı atın saçından kullanırsın. Atımızı. Video YouTube. Kolay gelsin. Ver bakayım sen bana. Bir de şöyle atın üstünden çekim yapalım. Al gel. Bekle bir dakika. Şşş. Tamam. <clears throat> Atımızı bağlayalım. Atımız zaten yorgun.
Hı.
Atımız usluysa kendine koyulmaz. Gene koyunlarımızın, keçilerimizin yerine de gidelim. Pis, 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 pis. Köy hayatı arkadaşlar. Yeşillikte beslenen tavuklarımız. Bütün yumurtalarımız falan organik yiyoruz. Öyle satın matın yumurtayla değil. Şu yeşilliklerle şöyle. Keçilerimiz, atlarımız. Bütün hepsi organik besleniyor.
Köy fırınımızı da çekelim. Zeytinlerimiz topladık. Soğuk moğuk demeden. Babam kolay gelsin.
Al.
Yakmışız fırını.
Yaptık.
Ne yapıyoruz bunu ende? Pesmet mi yapıyoruz, fırın ekmeği mi?
Pesmet yapıyoruz. Ekmek yapıyoruz. Doğal bunlar.
Oo, mükemmel. Odunlarımızı bu şekilde ayarlıyoruz arkadaşlar. Bu odunlar güzelce yanacak, dağılacak. Sonra tek tek temizlenecek. Bu fırının içi komple böyle düzeltilecek, silinecek. Sonra peksimetlerimiz, fırın ekmeklerimiz hepsi ayarlanacak. Doğanın güzelliği arkadaşlar. Köy. Bizim çocukluğumuz hep buralarda geçti böyle. Tarlalarda koşarken, oynarken. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.